Hadi çiç ver ona bir daha. Bir daha çiç ver. Acıkmış o, acıkmış. Çiç ver biraz. Ne? Çiç ver ona. Al onu, al onu. Bak bak bak. Bak uyuyacak uyuyacak, al al onu. Ne o? Çay mı? Çay yapacak mısın bize? Hadi bebeğine mama ver mama. Bebeğine çay ver çay. Bebeğine çay ver.
Hmm. Keçi.